Selamünaleyküm değerli tespih sever arkadaşlar, abilerim, kardeşlerim. İnşallah iyisinizdir. Şöyle karışık bir tesbih koleksiyonu satın aldık bir kardeşimizden. İhtiyacı vardı, geldi bize sattı. Biz de bunları sizlere tanıtalım dedik. Açıklamaya Instagram adresimi bırakacağım. Eğer bu ürünleri istiyorsanız ekran fotoğrafı alıp açıklamadaki Instagram adresimden sorabilirsiniz. Yavaş yavaş gün buldukça da Instagram adresimden de paylaşacağım. İnşallah ürünler hoşunuza gider. İnşallah beğenirsiniz. Videoyu da bir yorum yaparsanız, abone değilseniz de abone olursanız çok ama çok mutlu etmiş olursunuz beni. Öncelikle şöyle bir narçıldan başlamak istiyorum. Hemen şöyle ölçülerini de size vereceğim. Bilerek şöyle biraz tutayım. Hani ekran fotoğrafı almak için lazım olur. Şöyle narçılı size tutacağım. Arkadaşımız bu narçılı epey bir kullanmış. Renk almış. Şimdi bu narçılımızın bir özelliği var. Komple püskülü 925 ayar gümüş. Şöyle çekimi gayet lezzetli bir çekimi var. Bunların her biri kullanılmış ürün arkadaşlar. Burada gördüğünüz her bir ürün kullanılmış tesbih. Hani gidip de yeni alınmış atölye işi falan tesbihler değil. Her biri heveslerle mutlu mutlu alınmış güzel bir tesbih koleksiyonu diyebilirim size. Kaçmış ölçüsü? 11.5'a 8. 8'e 11.5. Renk alma sürecine bakın. Hani alsanız bunu ortalama 4-5 ay kullansanız böyle renk almaz. Çekimi çok güzel. Artık oturmuş. Şu an flash'tan dolayı biraz daha rengi şey duruyor. Açık duruyor ama rengi gerçekten koyu. Şöyle püskülünü de göstereyim. Püskül de komple 925 ayar gümüş püsküllü bir narçıl. Hemen bunu da kenara kaldırıyorum. Şöyle bir tespitten başlamak istiyorum. Bu püskülü gümüş değil. Ama kullanılmış bir ürün. Arkadaş üstüne basa basa söyledi. Dedi ki kullanmadığım ürünler değil abi. Hepsini kullandım ve satacağım. Hani nakite sıkıştım, satacağım. Oturduk, anlaştık. Uygun da bir fiyata anlaştık. O yüzden ben bunları uygun da bir fiyata vereceğim. İsteyen varsa Instagram adresimi tekrar söylüyorum. Açıklamaya bırakıyorum. Oradan iletişime geçerseniz, ekran fotoğrafı alıp iletişime geçerseniz uygun fiyata sizlere bunları sahiplendirelim. Çıtır çıtır çekimi olan ürünler. Hani kullanılmış ürünler, hafiften renk almaya başlamış ürünler ve güzel ürünler. Hemen bundan sonra aynı modelin bir farklı rengi var. İki çeşit almış böyle. Ya şu püsküller sadece 20-25 lira ortalama, biz bunları yine uygun fiyata vereceğiz. Kardeşimizle oturduk, çayımızı içtik, sohbetimizi ettik. O da bizi YouTube'dan bulmuş, koleksiyonunu satın aldık ve tanıtmaya karar verdik ki, çünkü her seferinde söylerim, kiminin vazgeçtiği tesbihler kiminin hayalidir. Hatta kiminin vazgeçtiği şeyler kimilerinin hayalidir. Bu yüzden söylüyorum, şu rengin güzelliğine bakın. Çekimi desen, yani şimdi şu tespitten bir tane de Katelin olmuş olması lazım elimde. Çok güzel çıtır çıtır çekimi olan ürünler. Bunları Trendyol'a, dolaba, Instagram'a her yere yükleyeceğim. Ama öncelik tabii ki YouTube'dan gelen kardeşlerimizin şöyle imamesi işçilikte olan ürünleri göstermek istiyorum size. Bu imamesi işçilikte olan ürünler imamesi püskül değil, gümüş değil. Şu imame işçilikleri de gümüş değil ama gerçekten tesbih hakikatli bir tesbih. Büyük boy. Hemen bunları da şöyle bir ölçüsünü verelim size. Başlamadan 11'e 10. Yani 9,5 10. Çekimi çok güzel almış, kullanmış, bir hevesle kullanmış. Sonradan da vazgeçmiş, nakite sıkışmış, bunları nasıl satabilirim diye düşünürken getirdi bana. İlk kez kardeşimle bu tesbihleri üzerinde pazarlık yaparken tanıştık. Kendisinden helallik istedik. Memnun oldu, ayrıldı. O da zaten inşallah yorum yapar bu videoya. Şöyle göstermek istiyorum. Tesbihleri gerçekten kaliteli, güzel, işçilikli ürünler. Piyasada pahalı ürün olan ürünler. Şu ip yollarına falan bakın, kullanıldığını anlarsınız zaten. Hiçbir türlü izi ya da farklı şeyi yok. Hiçbir türlü hatası yok. Gerçekten kaliteli ürünler. Hemen bunu da bırakıyorum. Şöyle çubuğa geçmek istiyorum. Daha kukalar, mukalar, bir sürü pelesenkler falan, öde ağaçları var. Abonozlar var. Şöyle şunlara da bakalım. Şöyle çubuk bir malzeme. Hafiften renk almış, havşalı. Hemen buna da bir ölçü verelim. 14'e 10 milim. 14'e 10 milim. Çekimine de bakalım. Şöyle nette gösterelim. Püskülü gümüş değil ama şöyle bir yedek habbesiyle falan kombin yapmışlar. Çubuk malzeme renk almaya başlamış. Hareleri falan var. Havşa dilimli. Çıtır çıtır çekimi var. Epey de kullanılmış bir ürüne benziyor. Arkadaşımız Allah bilir ne heveslerle kullandı. Sonradan bunu sattı. Ama satarken de söyledik. Abi dedi, gönlüm çok rahat. İnşallah değerini bilecek bir insana gider. Bunları sana getirdim. Çünkü sen yine uygun fiyata gerçekten değerini bilecek insanlara vereceğin için dedi. Bu da beni çok mutlu etti. Hemen şöyle bir andıza geçmek istiyorum. Andız ağacı yine püskülü gümüş değil. Şöyle imamesi falan var. Usta işçilikte gibi. Şu çekime bakın bak. Bunu da kullanmış. Andız. Ölçülerini de hemen size vereyim. İşçilikli andız. İşlenmiş andız arkadaşlar. Şöyle 13'e 9,5 ölçülerinde andız full işlenmiş. Şöyle imame yapılmış. İmamesi iki taraflı böyle. Şu kırılma falan değil arkadaşlar bakın. Şöyle içeriye girmeli. Şöyle hakikatlı ürün. Narçıl kullanılmış, hafiften renk almaya başlamış ve çıtır çıtır çekim var. Çok lezzetli bir çekimi var. Hemen bunu da kenara bırakıyorum. Şöyle kukalara geçelim bir. Bir atölye işi kukamız var. Bunu da kullanmış kardeşimiz.
Şunun çekimine bak ya. Çok tatlı çekimi var ve bunların bir özelliği de var ki koleksiyonerden gelme olması. Koleksiyonerden gelen ürünler kullanılmamış olsa bile dinlendirilmiş, beklemiş ürünler ve sevgiyle bakılmış ürünler. 13,5 diyelim biz buna ya da 13 diyelim. Şöyle tekrardan bir ölçü verelim. 10. 13'e 10. Çekime bak. Böyle elde yağ gibi kayıyor. Hiçbir türlü yağ sürmemiş. Şöyle. Ya çekmekten bırakamıyorum bu tespihi. Şunu da şöyle koyalım. İşçilikli, atölye işi, güzel bir tesbih. Bunu uygun bir fiyata aldık. Gerçekten söylüyorum. Bir tane var elimizde ve bunu da uygun fiyata bir kardeşimize sahiplendireceğiz. Hemen şöyle bir Alman fiberi düşünün. Bir Alman fiberi düşünün. Bu da usta işçilikliydi. Özelden yazarsanız bunun ustasını da size söylemek isterim. Şöyle. Bir dakika. Şöyle bunun püskülü gümüştü galiba. Dur bunu bir sorayım arkadaşa. Bunu artık o kadar çok ürün aldım ki unuttum. Şöyle. Baksana şuna ya. Bu fiber adamı yer. Bırakamıyorum. Bir de ölçü vereyim size. Alman fiberi. Şöyle 11'e 7,5. Tam el boy. Şunun güzelliğine bak. Usta işçilikli diye hatırlıyorum bunu. Hatta bir ustasının da ismini verdi bize. Öyle şey değil ha. Bizdeki o fiberlerden değil. Ona göre yani yazarken ona göre yazın. Uygun fiyata kullanılmış. Hafiften renk almaya başlamış. Daha da renk alacak. Püskülü gümüş mü bilmiyorum ama bir sormam lazım. Şu çekiminin lezzetine bakalım. Fiberden çok haz eden bir insan değilim ama gerçekten güzel bir fiber. Bir koleksiyoner kardeşimizden aldığımız fiber. Çekimi çok güzel. Ya satılmasa bile hoşuma gider. Ben kullanırım en azından. Fiberden gitmişken şöyle bir tane de yerli bir fiber. Bunun püskülü gümüş değildi. Şöyle yerli bir fiber. Bu da kullanılmış. Böyle damarları falan var. Şöyle bakın ya. Hele bak bak. Şu ürüne bakın. Elime ne olmuş lan benim? Bir şey kalmış. Şöyle. Habbeler artık birbirlerini yemiş, oturmuş. Yerli fiber. Alan fiberlerine güzel bakmış ama ya. Ya. Çok güzel bir tespih. Hemen bunu da bırakıyorum. Şöyle tekrardan bir kukayla devam edelim. Şu kukaya bakın. İbrahim Uysal.
İşçilikli. Çıtır bir kuka. Uygun fiyata aldık. Uygun fiyata sahiplendireceğiz. Çekimi çok güzel. Bunu almış, daha fazla kullanamamış ama zamanında uygun fiyata almış ki bize de uygun fiyata sundu. Biz de uygun fiyata satın aldık. Çok güzel çekimi olan tesbih. Hemen şöyle. Doğal candır ya. Bak şu ihtame çivisine bak. İhtame çivisinden her yerine kadar işçilik yapılmış sikkesi var. İbrahim Uysal. Şöyle bir tane halka atmışlar. Çok güzel bir tesbih ya. Tam kullanacaksın bunu. Çıtır çıtır renk aldıracaksın. Çok uygun fiyata bu da. Bu da. Bu da, bu da, bu da. Bu da çok uygun fiyata. Şöyle bir Mehmet Erbabacan pelesenk. Yeşil pelesenk. Atölye işi. Şöyle gösterelim. Bu arada ben bir ölçü verelim. Bazılarına ölçü vermeyi unutuyoruz. Onu da özelde yazın. 12'ye 8. Şunun kıyımlığına bakın ya. Çok hoşuma gitti. Yeşil pelesenk. Pelesenk bu ara çok pahalı. Dikkat edin. Dur ya bak bu da var. Bu öd olması lazım diye hatırlıyorum ama pelesenk de olabilir. Tam hatırlamıyorum. Çünkü doğal tespihlerden öyle ağaç tespihlerden çok fazla anlamıyorum. 12.5'a 10. Büyük boy 12.5'a 10. Bu da atölye işi bir tesbih. Öd olması diye, yani öd olması lazım diye hatırlıyorum. Bilenler de yorum atarsa mutlu olurum. Ara sıra böyle bu şekilde yorum bulalım. Bakalım bu tesbihi bilen çıkacak mı? Bu da çok uygun bir fiyata vereceğiz. Çünkü uygun bir fiyata aldık. Buradaki gördüğünüz bütün tespihleri çok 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 uygun fiyata aldık. Ne yapacağız? Uygun fiyata da sizlere sahiplendireceğiz. Kardeşimizin isteği üzerine. Hemen şöyle biraz daha çubuklardan gidelim. Şu püsküle bak ya. Ağır bir püskül, yedek habbeli. Çıbık. Çıbık çıbık. Kullanılmış ha, renk almaya başlamış. Bak çekime bak. Normal yeni çubuklar gibi değil. Ben bu yüzden koleksiyonerlerden tespih almaya bayılıyorum ya. Her türlü var. Doğalından sıkmasına, çubuğundan kataline her türlü tesbih mevcut şu an elimizde. Bunları kardeşimizin koleksiyonundan kendi dükkanımıza sahiplendirdik. Şöyle tekrardan imamesi işçilikti. Hiçbir şekilde gümüş değildir imamesinin işçiliği ama uygun fiyata verilecektir. Şöyle buralar falan hep işçilikti. Püskül de gümüş değil. Havşalı, oturtturmalı. Bakın hepsi birbirlerine meme yapmış.
Sese bak ya. Ne heveslerle kullanmış bunu. Kardeşim renk dalmış belli. Ya bilin ki satarken gönlünü gerçekten rahat ettire ettire sattı. Çünkü hakkını da verdik, anlaştık. Pazarlığımızı da oturtturduk. Sese bak ya. Bunu da hemen bir ölçüsünü vereceğim çünkü hoşuma gitti tesbih. Bunu kendim mi kullansam ya? 10'a 9 ölçülerinde. 10'a 9 ölçülerinde kaliteli ve kıyak bir malzeme. Hemen bunu da kenara kaldırıyoruz. Şöyle bir Çekoslovak benzetme var. Çekoslovak benzetme var. Çekimi çok güzel. Kesimi de çok güzel. Hemen size bir ölçü daha verelim buradan. 12'ye 8,5 civarında. Hani sanırsın ki usta işçilikli, usta yapmış, o kadar kaliteli bir malzeme ben görmedim. Hani atölye olarak sikkesi imzası yok. Atölye olarak böyle bir kaliteli bir malzeme görmedim. Şu hare yapısına falan bakın, imamesine bakın. Daha da netleşsin. Bir netleşsin şuradan. Çok güzel değil mi ya? Gerçekten güzel, başarılı. Şöyle bir tekrardan Mehmet Erbabacan atölyesinden bir kesme var. Bak. Kesmemiz biraz daha küçük boylarda, hareli. 9.5'a 5. 5'e 9.5 ölçülerinde. Dimdik kesme ya. Baksana. Çekimi de çok lezzetli. Bunları artık fotoğraflarını çeker paylaşırız. İnşallah güzel kardeşlerimize hayırlı uğurlu olur. Şöyle bir Nasır Fidan atölyesi var. Sistemli. Böyle of. Bunun da hemen ölçüsünü vereyim size. 13'e hop dur kaçtı. 13'e 9. 13'e 9 ölçülerinde pat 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 çıtır çıtır çekimi olan, bunu epey bir kullanmış. İlk aldığı tespihlerinden olduğunu söylemişti. Hemen bunu da kaldırıyoruz. Şöyle bir püsküllü daha hafiften ince çerez gibi renk almaya başlamış. Hareli daha da renk alacak. 10'a 7, 7'ye 10. Tam böyle günlük kullanım boyluk. Şunun güzelliğine bak ya. Her birinin çekimi böyle güzel ya. Olur mu böyle bir şey? İnşallah gerçekten koleksiyonerlere gider de hani gerçekten değerini bilecek insanlara gider de kullanırken zevkle kullanır, bize dua eder. Şöyle bir abonozumuz var. Bu da yine atölye, Mısır işçiliği denilen bir şey. Atölye, püskülü gümüş değil. Mis gibi bir ürün. Çıtır çıtır şöyle.
Çekimi olan bir ürün. Abonoz doğal. Uygun fiyata bunu da sunacağız sizlere. Hemen bunu da kenara kaldırıyoruz. Şöyle bir tane daha kelle boy vardı. İmamesi işçilikli olan. Hemen başlamadan önce bir ölçüsünü verelim kardeşim. 13,5'a 9. 9'a 13,5. Şöyle imamesi işçilikli, hiçbir şekilde gümüş değildir ama gerçekten el sanatı yapmışlar. Kararma paslanma olmaz. Çekime bak. Nasıl çektiyse artık. Her bir ürünü böyle adamın. Yani aldığıma pişman oldum mu? Hiçbir şekilde pişman olmadım. Adamın her ürünü böyle çıtır çıtır. Muazzam bir yeşil. Bunlar artık yarın gelir fotoğraflarını çeker yükleriz. Şöyle bir büyük boy daha var. Püskülü gümüş değil. Büyük boy. Bunu da hemen bir ölçüsünü verelim. Ama özel bir portakal. Renk dağılmaya başlamış. 11,5'a 12,5. 11,5'a 12,5. Uf, çok güzel gerçekten ya. Hoşuma gitti. Hepsini kullanmış. Hepsi dok ürünler. Hepsi kaliteli ve sağlam ürünler. Şöyle tutalım. Hemen bunu da kaldırıyorum. Şöyle bir öd ağacı daha var. Bir öd ağacı daha var. Kokulu, çıtır çıtır çekimi olan, püskülü gümüş değil. Şöyle bir hitamesini de koymuşlar. Bunu da hemen kenara kaldırıyorum. Şöyle çift taraflı imameli, bu aralar fazlasıyla gördüğümüz tesbihlerden biri olan çift başlı iki tane imamesi olanlar, bunu almıyorsanız imamesi için alın bari. İki tane imamesi var sıkma kehribar olarak. Bu da çok güzel bir çekim olan iki başlı sıkma kehribar tesbih. Hemen bunu da kaldırıyorum. Şöyle tekrardan iki başlı olan bir tesbihimiz daha var. Püskülleri farklı. Bunun da çekimi lezzetli. Böyle hemen bunu da kaldırıyorum. Şöyle gümüş püsküllü gibi görünse de gümüş püsküllü olmayan bir uçak camı var. Hafiften bilek boy tarzında çok güzel duruyor. 11'e kaçtı yine? 11'e 7. 7-11. Çıtır çıtır uçak camı. Rengi muazzam. Bunu ne yapsak, zar diye mi satsak, oyun zarı diye. <laughs> Tövbe tövbe, çarpılacağız. Şöyle bir sıkma kehribar daha, çubuk. Fırınlanmış. Çok güzel çekimi olan bir ürün daha sizlerle. Şöyle. Hemen bunun da bir ölçüsünü verelim. Havşalı. 13'e 11,5. 13'e 11,5. Gerçekten ihtişamlı. Gümüş püskül değil. Alpaka ama kararma paslanma yapmaz. Bu ucuz püsküllerden değil, gerçekten pahalı püsküllerden. Bir tane daha Çekoslovak tarzı yapılmış ve bunun da çekimi çok güzeldi, alırken çekmiştim. İmamesi böyle işçilikli. 13'e 9 havşalı falan yapmışlar habbelerini. Şöyle Böyle ele masaj yapıyor. Sanki bunu hani kuru torna usta işçilikli diye satsak kimse itiraz etmez. Şöyle püskülü gümüş değil. Ve çok güzel bir ürün. Hemen bunu da kaldırıyorum. Şöyle iki tane ürünüm kaldı. Şöyle püskülü gümüş değil. Şeyde işlemesi de gümüş değil. Çekimi ama gerçekten gümüş. Çekimi gerçekten güzel. Hemen bunun da bir ölçüsünü verelim şöyle hızlı bir şekilde. 12'ye 7,5 ölçülerinde çekim hassasiyeti, lezzeti çok güzel. Şöyle bir göstermek istiyorum size. Yedek habbesi de bir tane ucunda çıtır çıtır çekimi olan ürün. Artık hızlandım çünkü yoruldum. İki tane yedek habbesi var. Şöyle hemen bunun da bir ölçüsünü veriyorum. Şöyle 11'e 7,5 ölçülerinde. Ateş kehribar. Yine bunu da çekmiş. Ve bahsettiğim ürünler bu kadar. 20 dakika boyunca hani normalde kolay kolay anlatmazdım. 20 dakika olmuş videomuz. Gerçekten çok ihtişamlı ürünler. Açıklamadaki adresime bırakacağım Instagram'ımı. Oradan eğer mesaj atarsanız, ekran fotoğrafı alıp da mesaj atarsanız daha rahat yardımcı olurum. Daha kolay yardımcı olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.